Bizim Diyarbakır'da ağanın biri köprü yaptırmış dijlerin üstüne. On gözlü köprü diye namı cihanı salmış. Ağanın muradı köprü kendi hizmetini görsün. Davarları, marabaları üstünden geçsin, iş aksamasın. Dicle'ye telefat verilmesin. Zaman geçmiş, asker sefere çıkacak olmuş. Asker yük taşır, silah taşır, erzak taşır, taşır oğlu taşır. Ölük gelmiş köprünün önünde durmuş. A askerinin dedikilmiş. Demiş ki buraların ağası bir. Köprü benim, mülk benim. Köprüden geçecek her ere bir akçe ister. Bu gece burada konaklamanıza da öyle izin ver. <laughs> Ölüğün komutanı adaletli bir adam. İçinden demiş ki ah haklı köprüyü o yaptı. Lakin devletin öyle bir parası yok. Bir suya, bir köprüye bakmış. Üstünde üniforma, ardında askerleri atlamış suyun içine. Daha şaşkın komutana bakmış. Komutan bağırmış. Esma.